Defineci Gürkan kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Yeni bir gün, yeni bir video ile karşınızdayız. Yine arayışlar içindeyiz. Bugün güzel bir bölgedeyiz. Eski yaşanmışların olduğu Osmanlı, Bizans dönemlerinde ondan sonra geçiş güzergahı olan bölgedeyiz. Taraya taraya buraya kadar geldik. Hafif bir sinyal aldık. Sizlere de gösterme amacıyla buradan tekrar videomuza başlayalım dedik. Başlatalım videomuzu dedik. Siz de haberdar olun durumdan diye. Şimdi alan taramamı kaldırayım arkadaşlar. Tekrar başlayayım şöyle. Haydi bismillah. Artık yorgunluktan, açlıktan elim
Sabah kahvaltı yapmadın tabii.
kahvaltı yapmadım. Şöyle şöyle veriyor yani. Heh. Bu tarafa doğru atıyor.
Evet, sinyali yakaladı.
Sinyali oradan yakaladık arkadaşlar.
Gürkan Bey.
Evet. Sinyali buradan aldık arkadaşlar. Şimdi kayamızı bir inceleyelim arkadaşlar. Bakın şurada bir işaret var.
İşaret var mı?
Şurada oyuk var bak.
Nerede? Aynen.
Kanal gibi bak böyle geliyor. Bir de şurada da var bak.
Şu şekilde.
Evet, şuraya aşağı da var. Bak, şöyle gidiyor.
Orası da şey, zemin.
Yani zemin bak.
Değil mi? Kesme bir yapı var sanki orada bak.
Buradan aşağı gidiyor. Hatta şöyle çam büyümüş içinde. İçinde çam büyümüş bak.
Aynen.
Şurada oturak taşı gibi.
Şu anki şurası oturak taşı gibi bak. Bak. Şurası var ya bak.
Evet.
Şu levyenin olduğu kısım bak.
Şurası değil mi? Ha.
Otur oraya bak, sırtını bir yasla bakayım.
Sırtımızı yaslar. Şurada da bak üçgen kesme de var şurada.
Şurası da bak, şura. Şurası da öyle oturak gibi bak.
Evet, şu arkası değil mi şurası?
Değil mi? Aynen.
Aynen. Burası, şurada bir hafif üçgenimiz var.
Güzel de.
Bak şurada üçgen. Şöyle yönü. Oyuk bak tam şöyle. Uç tarafa bu tarafa doğru gösterilen bir üçgenimiz var.
Sinyali aldığımız nokta burası.
Sinyal aldığımız nokta bu kaya.
Aynen.
Burayı açıp bakacağız yani. Burası zaten geçiş güzergahı olarak kullanılmış. Tamam. Yani ikinci telefon sinyali bakacağım işte.
Sinyali bak.
Diyeyim şöyle. Ondan sonra dedektörümüzden bir inceleyelim. Şöyle. Şurası şöyle bir orası üçgen.
Dediğim işte orası burası koltuk taşına benziyor orası.
Koltuk taşı gibi sırtı yaslan. Manzarayı izle şöyle.
Evet.
Şu manzarayı.
Harika. Bugün hava da güzel arkadaşlar.
Evet, şu an.
Evet, gökyüzünden bizi izleyen var mı?
Yok şu an.
Hava çok güzel, açık. Açtın mı?
Açtım ya.
Güneş yansıyor, belki göremeyebilirsin.
Giremiyorum ki. Açmış mı?
Açık açık.
Hı.
Çantaya bak, çantayı tutuyor. O araya doğru tut. Heh, bak.
Şöyle geliyor da. Şu payı
Tara bakalım.
şöyle şey yapalım biraz. Bak şu aradan geliyor.
Nerede?
Açamamış. Demek ki bayağı kaçamamış işte. Şu aradan geliyor değil mi?
Tamam, bir de şeye bak. Değerli mi değersiz mi bak.
Ayrıma bakalım.
Ayrımına bak.
Bilemiyorum ki. Ayrım.
Değersiz mi lan?
%4.
Küçük bir oran ama.
Ha, iyi.
Bak. Hem değerli hem değersiz malzeme olabilir.
Aynen.
Sence?
Bence de %3-4 falan değersiz gibi duruyor ama.
Bir daha bak bakayım ayrımına. Heh. Duymak istediğim ses değil mi o?
%65 değerli.
Hani bakayım?
66 altın diyor. 66 gördün mü?
Dur oynatma.
Gördün mü?
Heh, o altın. Evet, duydum.
Gördün mü?
Duymak istediğimiz ses.
Kapatalım.
Kapat bakalım.
Sonuçta
Şarjınız bitmesin. Ver onu sen bana şöyle bir.
açılıyor. Nasıl açılıyor?
Kapattık.
Hı.
Şöyle serin bir yerde kalsın bu. Çünkü güneşte biraz etkilenebiliyor.
Geçeyim.
He, suyunu değişmeden başlamıyor arkadaşlar işe. Hadi bakalım, ben biraz oturayım şöyle.
Otur biraz diyorum.
Çalışırsam yüzdelik alırım.
<laughs>
%50'si benim olur.
Aynen aynen. Sen onu bizleriz.
Brr. Bunu bak şuradan bence şu ufak ufak parçala. Aşağı doğru şey yapma, yuvarlama.
İyi olmasın değil mi?
Abi. Çünkü giderse doğaya zarar verir.
Şuradan çekici de alayım mı?
Al bakalım. Bu dağlar kömürdendir. Geçen gün ömürdendir. Feleğin bir huşu var. Pençesi demirdendir. <clears throat> Şey yap ya bak, levye, sen levyen ağır ya.
Hı hı.
Şuradan hiç şey yapma. Şu tak şu araya. Gel gel.
Dökülüyor yani aşağı bulanma olmasın diye şey yapıyorum. Kabar ya ama.
He levye tak oraya. Heh.
Ateş attırayım Allah'a.
Yavaş. Yerler yaş demiş adam.
Şunu şurada parçalasam mı? Ha?
Hı.
Şunu şurada parçalasam mı diye.
Parçala istersen de aşağı büyük kütle olarak şey yapmasın, aşağı gitmesin, anladın mı?
Ama arkası biraz toprak yerine ha.
Bak aynı bak.
Suyum nerede lan? Çok sazdım bugün ya.
Ha. Bak geçen haftaki gibi aynı bir hava var ha. Geçen hafta da böyle bir hava vardı, böyle açık, görüyor musun? Biliyor musun? Bak şu anda hava açık. Sadece şu üstümüzde bir güzel bulut var. Ah ya. Aferin. Bak o çekici öyle kendine doğru sallıyorsun ya.
Heh.
O ufak parçalar sana doğru gelir. Dikkat et yani. Yüzüne falan.
Biraz da sana doğru sallayayım.
<laughs> Ya valla direkt kameraya vur.
<laughs>
Ben kameranın arkasına saklanayım ben. Kendime siper olarak kullanıyorum.
Arkadaşlar bunu yuvarlasak yuvarlarız da. Şu aşağı aşağı gider diye.
Hani şeye vermesin, ağaca falan vurmasın.
Ağaca maca hayvana hayvana denk gelir.
Tabii tabii.
O yüzden.
Zararımız olmasın yani.
Ya.
Heh, işte bu, aferin. Bak görüyor musun kesme?
Kesme görüyor musun?
Aslanım be. Hadi sen de kes bakalım, öyle kesebilirsin. Şu tepe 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 kırıldı tepe. Şu kızım bak şurada şurada.
Anlasana.
Hı hı. Kameranın görüş açısından çekil ya. Seni mi izleyeceğiz kardeş? Hayret bir şeysin ya. İlla döven mi ya?
Millet. <laughs> Bakıyorum. Aşağı ulan ben un gibi ettim dayı.
Evet. Pointerle bak. Pointerle bakarak git bence. Olmaz mı?
Hı? Olur yani.
Pointerle bakarak git.
Pointer'ım nerede lan?
Aşağı doğru öyle bak ha, yine in. Su vardı, suyu verme, su içeyim ben. Hadi hadi. Sinyal, pointerle bir sinyal sağla.
Belim ağrıyor ya belim.
Belin mi ağrıyor?
Ha.
Bu işler kolay değil. Ben dedim buldu herhalde bu.
Aa gitme.
Yuvarlama.
Ya oğlum orada bir.
Heh. Diğer tarafa geç, diğer tarafa.
He?
Diğer tarafa geç, oradan kır.
O sallanıyor aslında. Levyeyle sökersin onu ya.
Sökerim aslında.
Heh, aslanım benim. Hadi bakayım. Helal olsun dayı oğlu. Parçalıyor adam ya.
Elimden dayı, elimden.
Eliyle parçalıyor ha. Sen pointerle baktın değil mi? Bir şey yok.
Ha. Biraz aşağıda herhalde.
Neydi o?
Pointer.
Şey o. Ne o?
Ha bu şeye geldi herhalde.
O demir var ya o şey yaptı. Pointer dıt dediği zaman şöyle bir şey yapıyor. Heyecanlanıyor.
Şeye düştük ya. Biraz aşağıda herhalde. İşte.
Aşağı doğru öyle.
Ha?
Heh, temizle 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 temizle. Toprağını temizle. Anladın mı? Elle, elle sıyır elle ya. Heh. Kürek almazsan öyle olur kardeş. Benim gibi.
Para vermiyorsun ki suyu. <laughs>
O ara ara ara.
Ha?
Ara.
Ana.
O sen sinyali o aradan almadın mı?
Ha.
Tamam oradan ineceğim babacığım.
Ha buradan aşağı iniyorum işte. Şunu parçalasam mı? Şunu parçalayayım mı?
Sinyale göre git.
Olduğumuz bölge dereye yakın ha bak. Kurbağa sesi var, duyuyorum ben. Biraz sulak bir arazim var. Ne?
Havada yıkacağım. Amca.
Oo. Yapma mülayim. <laughs> Kendine gel. <laughs> Eyvah. Adam. Oğlum iyi misin lan? <laughs> İyi misin?
He?
Ateşin <laughs> Ateşin falan yok değil mi? <laughs> He? Aman tanrım. Ama o kayanın altındaki ön tarafı biraz boşalt da şey yapmasın.
Hı.
Aşağı düşmesin. Yani yuvarlamasın aşağı doğru.
Şöyle olmaz. Ben ayarladım.
Adam, adam.
Siz kime şekil yapıyorsunuz?
<laughs> Lan he? Açtı arayı.
Ha, bu niye gitmiyor değil mi? Burada bir kilit taşı var. O yüzden gitmezmiş.
Kilit taşı. Dur dur kilit taşına bakayım. Ben de göreyim dur.
Attım aşağına.
Ha.
Orada küçük yine tutuyor. Hani buradan şey yapayım, sıkıştırıyor.
Üzerime gelmez değil mi? Bak abi bir dakika dur. Şunları şöyle atalım da.
Şimdi ben nasıl bir şey yapsam bunu buradan kaldırmam lazım.
Üzerime gelmez değil mi? Hı?
Ya neyse.
Ne oldu, bittin mi? Biz bitti demeden bitmez mi?
Hadi.
Oo, altı boşluk galiba lan. Levye aşağı doğru iniyor.
Hı?
O altı boş oran.
Ne?
Levye aşağı doğru iniyor, görmüyor musun?
Ne boş ya.
Hadi hadi.
Altı boş.
Yavaş. Yerler ya. Oo, harbi güzel kayaya çıkardın ama. Bakayım tam koltuk taşı oldu ha. <laughs> Tamam böyle kalsın dur. <laughs> Dur bakayım. Harbi koltuk taşı yaptım burayı. Şurası.
<sighs> Alın size koltuk taşı arkadaşlar.
Alın size koltuk taşı.
Şimdi pointerımızı incelemeye başlayabiliriz.
Evet bir pointine bakalım mı?
Şu pointer'ı alayım ben de. Şimdi sinyali buradan aldık. Buranın bitişi tam burası, değil mi?
Evet şimdi şuralardan bir bakalım. Şöyle. Şu şekilde gel.
Şöyle bakalım. Şöyle bakalım.
Aynen.
Yok değil mi? Tamam. Taşı biraz dağıtalım. Belki taşın iç kısmında falan olabilir, anladın mı?
Aşağı.
Oğlum sivrisinekler de yakamızı bırak bak. Bak gel hadi. Taşı ayakla aşağı doğru itebilir miyiz ya da elle çekebilir miyiz?
Ya ben öyle bir itiyorum onu ya. Esin.
Adam Herkül ya, baksana.
Üstüme göre ben kendimin ağır kaç
Oğlum bu rahat
katı taşımı çıkardım.
bir ton, 1,5 ton var ha. Böyle küçük bir şey değil. Baksana şuna. Görüyorsun değil mi?
Değil mi?
Aa, sen şey gibi. Yavaş. Vallahi bana kafa atıyordun ha. Bak, az bak. Git git bak, sana bir şey göstereceğim. Bak sana bir taktik vereceğim.
Ben de
Bak gel. Şöyle. Şöyle çek kendine doğru. Çek bakayım. Çek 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 çek.
şuradan şöyle bakalım yana at desem nasıl olur?
Olur.
Şöyle
Heh heh. İşte bu, işte bu. Harikasın. Bravo sana.
aşağı gidelim de.
Yok, aşağı gönderme.
Ha, şimdi artık.
He, şimdi burada yol yaptı arkadaşlar buraya.
He?
Arkadaşlar buraya yol yaptı diyeyim öyle. Nasıl, yok mu bir şey?
Bakıyoruz ya.
He?
Bakıyoruz.
Nasıl bakayım? Bak bakayım. Bak bakayım bana, bak bakayım.
Aha.
Bak bakayım bana. <laughs> Tamam. O ne ses?
Nasıl iyi baktım siz diye tabii.
Ses ne şey miydi yoksa ona mı dokundu?
Bilmiyorum ki ya bunu.
Ona dokundu galiba kanki.
Ya şunu şuraya bağlayacağım ya.
Onu elinin içine tut. Avucun içine al. Avucun içine al. Hadi öyle de olur.
Ha, şöyle yapayım.
Ama avucun içi daha garanti olur.
Aha.
Hı. Tamam. İşte bu. Duymak istediğim ses.
Hani?
Yaklaştır.
Ya harbi mi lan? Adamsın adam.
Bak bak.
<laughs> Zincir la.
Bak. Gelmiyor ama. Sapsarı gibi. Oo.
Tak tak.
Takı takı.
Koy taş taş taş. Taş üzerine bak.
Şuna bak.
Ya güzelliğe bak. Canını yerim yer. Aslanım be.
Şunun güzelliğini görüyor musun ya?
Altın acaba altın gibi duruyor lan sanki.
Altın gibi duruyor. Sapsarı.
Bu haç ne lan bu şeye de benziyor lan, bir şeye benziyor lan bu.
Ya, haca da benziyor.
Haça da benziyor yani bak şu aslan şöyle. Kapı koparayım kanki.
Var mı var mı? Baksana.
Kuşa da benziyor bak şunlar kanatları gibi.
Kanatları gibi. Kuşa da benziyor, şeye de benziyor.
Bak bak.
Bir sureti de
Yavru kuşa benziyor. Benzettim lan ilk görüşte.
Bileyim şuna güzel ya.
Bak. Bunu yıkasak.
Yıkarız ya.
Yıkarız biz.
Evde. Evde ama.
Güzel malzemeler buldun ha. Var mı başka bir şey?
Yok. Yeter bu kadar.
Oo.
Oh, bugünkü
Kısa günün.
kısa günün kârı bu. Arkadaşlar. Evet ya.
<coughs> İyisin.
Arkadaşlar.
<coughs> Valla.
Bugün de sonuna geldik. Allah sabahtan beri bir şey yemedik. Ama değdi. Değmedi değil yani. Değdi Allah'a şükür.
Gez babam gez.
Defineci Gürkan kanalına abone unutmayın. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yorgunluktan konuşamıyoruz pek. Kusura bakmayın. Bir sonraki videoda görüşme dileğiyle. İnşallah daha iyi şeylerle karşınıza gelmek dileğiyle. Hoşça kalın arkadaşlar.
Arkadaşlar ben de bir şeyler söyleyeyim de bu benim görüşümce şey gibi kolye.
Ne gibi?
Kolye benziyor bu da.
Böyle takı gibi bir şey gibi ama.
Takı tarzı olduğu bariz ama hangi döneme ait olduğunu
Belli.
bence ya Osmanlı ya da Selçuklu olabilir. Ermeni dönemine ait de olabilir mi acaba?
Olabilir. Çünkü su şey şurada ya.
Hani bilgisi olan varsa yorumlarda belirsin. Belirtirse seviniriz.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Bizim için de iyi olur.
Kalın sağlıcakla. Sağlıcakla kalın arkadaşlar.
Görüşmek dileğiyle. Kendinize bakın.
Görüşmek dileğiyle.